Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin oyuncularının muhteşem görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Emanet dizisinde en özel görüntülerini, kamera arkası setten görüntülerini ve oyuncularımızın eğlence dolu paylaşımlarını sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. İkinci sezon çekimlerini büyük bir hızla devam ettiren Emanet ekibinin en özel görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.